Merhaba arkadaşlar. Bir de postot oynayacağız. Hiç oynamadık. Hadi bunu oynayacağız. Şimdi bekle arkadaşlar biraz. Arkadaşlar biz atı sürmüşüz. Batın. Batın arkadaşlar. Arkadaşlar. Veya arkadaşlar. Amcam da bastın. Amcam Atatürk olmuş. Bak. Bak Atatürk. Arkadaşlar biraz biz çalışıyoruz. Pembe çorapları var ama ben onları kestireceğim. Ayaklarımı kestirmek istiyorum.
Oğlum bak gel bakmıyorsun bakmıyorsun. Ne diyor bizim
Arkadaşlar şimdi E batıyoruz.
Bakayım.
E batıyoruz. Bu evde kalacağız acaba.
on dört yapar. Yani bir yıl on iki ay olduğuna göre kaçıncı ay oluyor?
Birinin elini işte.
on ikiden sonra
Bu eli çatıra batıyoruz.
üç ay oluyor.
Ama aramıyoruz. Ben de ben de çok güzel bir Atatürk oldu.
Anladın mı? Altı ay sana Burada ikinci sene
Atatürk.
şöyle.
Atatürk.
Vermiyor.
Evet. Bak tip var arkadaşlar.
Ya
Şimdi burayı açayım.
sana vermiyor.
Açtım yatak odacı uyuyoruz bu. Uyudu. Atardı. İşte tatatayım şey olmuş. İşte onların açıp pastaydı. Bu evde çatıra istiyor. Diyeceğim hadi bakayım çatıra açayım. Çiçeğim. Çiçekler de doldurmuş ve artık bir şey. Kendimi benim boyayayım. Ben boyamışı boyayacağım. Ayıyı. Boyamışı atut. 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 Arkadaşlar daha dediğimi kestirmek istiyorum. Biraz kestireyim istiyorum. Bu diyor arkadaşlar. Kestiriyoruz. Eee aç acaba acaba?
Ararım bir şey işte. Arayayım bu mu? Bunu arayacağım. Ben bunu arayayım. Bu çok güzel. Bu dişi de çok beğendim. Sadece çıkıyor ama ben bunu aldım işte. Bu olur. Bu olur. Çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Şimdi arkadaşlar çocuğumu çekmiyorum. Şimdi bu var arkadaşlar. He, bu çiş tanesiymiş. Daha değilmiş. He, bu çok, bu iyiymiş bu. Bu, bu. Bu iyiymiş arkadaşlar. Şimdi dayap etmek yok. Şimdi nasıl olduğumuzu göstereyim. Şimdi arkadaşlar eğmiş boyadık mı? Şimdi eğmişe çekeyim. Çekeyim bakayım. Bu da ne? Bu da işit açık. Biraz işit açık. Eğmişi yıkamıyoruz. Yıkamayacağız. Baya iyi. Bu da açayım. Hmm. Açı be. Açır. Bu da ciddi. Ali ciddi sözü. Ay. He, bu da ayrıcaymış. Bu da hediyedik de arkadaşlar demiş. Bu da hediyedik mi? He demişti. Bu da hediyedik. Bir tane daha banyomu düşüyoruz. Au, şöyle. Şimdi arkadaşlar benim biraz bu eli çatı dağıtıyor. Bu çok güzel. Bir tane daha üstte açıklayayım mı? Açıklayayım. Pek de bu da açıkmış. Da istedi. He, buraya bakmıştım. Ben biraz dosttan istiyorum. Çiğimi dosttan isteyeyim. Açın, dosttan açın. Bu iyi. Oturayım. He, çok temiz arkadaşlar. Ama ben isteyeyim biraz. Dört dakika oldu. Arkadaşlar ya da tatapmamı istiyorsanız hemen oyunda açıklamaya açın.